Çiçeği burnunda bir dergimiz var. Bol çekirdekli, yeni mahsul, Karpuz dergimiz var. O bir çizer. O bir illüstrasyon keşişi. O bir renklere fısıldayan adam. Derginin gerçekten çok kıymetli noktalarında senin izlerini görüyoruz. Daha önceden tabii.
Benim. Yok canım.
Tabii. Senin çünkü bize tanıttığın çocuklar adeta arkadaşınmış gibi. Tanıtacağın ne kadar arkadaşın var?
Çok var.
Yok, beni övme kardeşim, ekibi öv.
Biraz ona yaşasın. <laughs> Bana beni övme kardeşim, bana para ver.
Ortaokul dergisi diyoruz ya.
Evet.
Ortaokullu arkadaşlarımız yalnızca tüketsin istemiyoruz bu dergiyi. Aynı zamanda yazsınlar, çizsinler. Ve biz bu dergileri çıkartırken hiçbir bilgimiz yoktu. Sadece okumayı seven, masal dinlemeyi seven gençlerdik.
Nasıl bir araya geldiniz abi? Bu kadar güzel bir dergiyi çıkarmak için nasıl bir araya geldiniz? Aynı soruyu 4 defa sormuş olmam. <laughs> Kıymetli izleyenler merhaba. Yazı Tahtası'na hoş geldiniz. Biz de sizlere geldik, hoş bulduk. Efendim, Yazı Tahtası diye bir program başlatıyoruz. İnşallah bu programla birlikte sizleri tanıştıracağımız çok kıymetli arkadaşlarımız olacak. Çok kıymetli dergiler ve yazılar olacak, çizerler olacak, yazarlar olacak. Bu programla birlikte güzel bir serüvene başlıyoruz inşallah. Bu serüvende bizleri yalnız bırakmadığınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Tabii ki ilk sayı Çiçeği Burnunda bir dergimiz var. Bol çekirdekli, yeni mahsul Karpuz dergimiz var ve Karpuz dergimizin çok kıymetli ve amiral ekibi diyebileceğimiz bir ekip var. Ekip çok kalabalık ama en azından ilk program için kıymetli birkaç arkadaşımızı ağırlayacağız burada. Onları size tanıştıracağız. Karpuzu anlatacaklar bize. Ben yeterince konuştum herhalde. Artık meseleye geçelim. Şimdi tanışmamız gereken arkadaşlarımızdan ilkine, yani genel yayın yönetmenine Erkam Aslanoğlu beyefendiye dönüyoruz. Erkam merhaba.
Eyvallah. Merhaba Mert kardeş.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim. Sen nasılsın?
Hamdolsun. Çok teşekkür ederim. Kendini biraz tanıtır mısın?
İsmim Erkam. Söylediğin gibi Karpuz'un yayın yönetmeniyim. Sinema mezunuyum. Müzik yapıyorum. Buradaki arkadaşlarımız dediğin gibi bir kısmı buradakiler sadece. Hark diye bir masal dergimiz var. Onu çıkartıyoruz. Böyle kısaca Erkam böyle.
Eyvallah. Erkam, derginin gerçekten çok kıymetli noktalarında senin izlerini görüyoruz. Daha önceden tabii.
Benim. Yok canım.
Tabii. Senin çünkü senin daha önce de böyle dergi tecrüben fazla olduğu için nerelerde nerelerde senin elini attığın çok belli.
İşte aslında ekibin izleri onlar.
Biraz da övelim artık yani. Biraz ondan yaşasın.
Yok, beni övme kardeşim, ekibi öv.
<laughs> Bana beni övme kardeşim, bana para ver. <laughs> Şimdi derginin ilk sayısında, ilk sayfasında bize merhaba diyorsun. Bizi selamlıyorsun.
Doğru.
Selamlarken şunu ekliyorsun. Okulumuza, Karpuz'a hoş geldin.
Evet.
Karpuz niye okul?
Şimdi hocam, Mert Bey, Karpuz bir okul. Biz böyle hayal ederek yola çıktık.
Şunu biliyoruz, dergilerin veya kitapların muhteşem bir okur kitlesi yok. Yani YouTube'da bir şarkı yayınladığınızda milyonlarca insan bir 24 saat içinde o şarkıyı dinleyebiliyor. Ama bir dergi veya kitabın ömrü bir haftayla sınırlı değil, yıllar sürebiliyor. Hatta yüzyıllar süren bizim klasiklerimiz var malum. Okul olsun dedik çünkü biz ekipteki arkadaşlarımızla ortak hikayemizdir bu. O sebeple şu an ben konuşuyorum. Lisede biz okul dergileriyle yetiştik, lise dergileriyle yetiştik. İşte çeşitli edebiyat, tarih, meslek dergileri çıkardık. Ve biz bu dergileri çıkartırken hiçbir bilgimiz yoktu. Sadece okumayı seven, masal dinlemeyi seven gençlerdik. Editörlük nasıl yapılır? Bir derginin grafik tasarımı nasıl yapılmalı? Bir dergide şiir tahlili, bir belgesel nasıl okunur? Bunları bilmiyorduk. Ve biz bu heyecanla, bu amatörlükle yola çıktık. Ve dediğimiz gibi Hark isminde bir dergi çıkarmaya başlayarak bugün 5. yılındayız. Bu dergide 60'a yakın işte yazarıyla çizeriyle gençler yetişti. Bizler yetiştik. Ve biz dergiciliğin okur kitlesinden çok orada üreten kitleye daha çok şey öğrettiğini düşünüyoruz. O sebeple bir okul olmasını istiyoruz.
Eyvallah.
Karpuz'un okul olmasının temel sebebi bu. Aynı zamanda ortaokul dergisi diyoruz ya.
Evet.
Ortaokullu arkadaşlarımız yalnızca tüketsin istemiyoruz bu dergiyi. Aynı zamanda yazsınlar, çizsinler ve burada yetişen arkadaşlarımız yarın bu derginin yayın yönetmeni, yarın bu derginin yazarı çizeri olarak ulusal ajansları, ulusal medyaya da hizmet etsinler, yazar çizer olsunlar istiyoruz.
Eyvallah.
Ve derginin bunun yetiştirdiğini düşünüyoruz.
Eyvallah. Tam buraya değineceğim aslında. Yine merhaba yazında diyorsun ki burada yanılmak, hata yapmak serbest. Yanılmak ve hata yapmak meselesine tabii ki akla, derginin içeriğine de vakıf olduğumuzda yanılmak ve hata yapmak meselesinde ortaokullu arkadaşlarımızın ne gibi durumlarla karşılaştığını görüyoruz. Bu yanılmak ve hata yapmak uğruna dergi içerisinde yer alacak ortaokullu arkadaşlarımız bundan nasıl faydalanacaklar? Yani yalnızca okuyacaklar mı? Ya da yalnızca yazacaklar mı? Biraz ortaokullu kardeşlerimizin bu işin içerisinde ne kadar olacağını anlatır mısın?
Yanılmak, hata yapmak, demin de söylediğim gibi biz ilk yazılarımızı yazarken lisede, hatta dergileri boş verelim, biz fanzinden geliyoruz buraya. Fanzinde ilk yazılarımızı o A4 kağıdına ilk cümlelerimizi yazarken tasih nasıl yapılır bilmiyorduk. D daha ayrılır mı bilmiyorduk. Yani bunlar yazım kuralları bilgileri. Bir de onun yanı sıra bir hikaye yazdığımızda bunun üç perde yapısı nasıl olur, işte giriş gelişme sonucu. Teknik olarak bunlara hakim değildik. Gerçekten o an ne hissediyorsak bir deneme formatında bazen hikaye deyip deneme yazdığımız birçok metin var. Yani biz deneyerek, yazarak öğrendik ve süreç içinde yani başladıktan belki yıllar sonra eğitimler almaya başladık. O yüzden biz hata yaparak bu anlamda öğrendiğimiz için ortaokullu arkadaşlarımız da hata yaparak öğrensin istiyoruz. Çünkü burada bir kaygımız daha var. Biz eğer lisedeyken yazı anlamında bir ustadan, bir yazardan eğitim alsaydık elbette ki bize çok şey katacaktı. Ama bu işte Maltepe'de okuyan Erkam'ın, işte Kilis'teki Zehra'nın, Burak'ın değil, o yazarın renkleri, o yazarın ruhu, duygusu olacaktı o kitapta, o dergide. Biz o yüzden hata yaparak buraya geldik. Hatalarımızı görerek geliştik. O yüzden ortaokullu arkadaşlarımızla bunun fırsatını sunmak istiyoruz. Çünkü sadece ortaokullu Arkadaşlarımıza değil, çocuklara da hata yapma hakkı çok tanınmıyor. Yani bugün <clears throat> isim vermemize gerek yok ama birçok çocuk dergisinde çocuk yazarımız yok malum. Ya da çok çok basit işte bir bölümde çocuklara yer ayrılabiliyor. Ve çocuklar o anlamda kendileri üreterek yetişmiyorlar. Tüketiyorlar, yetişebildikleri kadar yetişiyorlar. Hata yapabildiklerini görmüyorlar. Bu şey, o yüzden hata yaparak bizimle bulunabilirler.
Eyvallah. Zaten sanırım Karpuz'un da ayırıcı özelliklerinden birisi, yalnızca birisi tabii ki, çok büyük bir kısmın ortaokullu arkadaşlarımızın eserlerine ayrılması.
Evet.
İncelediğimizde bunu çok iyi görüyorum. Ortaokullu arkadaşlarımızın ifadeleri, şiirlerine, şimdi birazdan çizer kısmına da geleceğim işi, çok kıymet veriliyor ve zaman ayrılıyor. Bu çok belli. Şimdi tabii başka sorularımız da var. O sorulara geleceğiz. Erkam çok teşekkür ederiz. Şimdi Zehra'ya dönüyoruz. Zehra merhaba.
Merhaba Mert.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii, ben Zehra. Karpuz kabuğundan gemiler yapmak köşesinde yer alıyorum. Burada filmleri konuşuyoruz. Onun dışında sinema okuyorum. Kilisliyim. <laughs>
Dediğin gibi Zehra, aslında sen karpuz kabuğundan gemiler yapmak kısmını aldın, bölümünü bizlere sunuyorsun. Bize tanıttığın çocuklar adeta arkadaşınmış gibi. Tanıtacağın ne kadar arkadaşın var?
Çok var çünkü dünya üzerinde hikayesi ortak olan bir sürü çocuk arkadaşımız var. Aslında şöyle bir film izlemeye başladığımda ilk başta böyle herkesi sarmaz, muhtemelen de öyle oluyordur. Ama ilerledikçe, hikaye aktıkça, çünkü zaten kahraman bir yola çıkmaya başlıyor. Orada kendinden bir şeyler bulmaya başlıyorsun. Bu çocuklar da onlardan bazıları ki daha da hikayesi artacak bunların. İlkinde bir arkadaşımız var, Prerna. Zaten okumuş arkadaşlar da okuyacak inşallah. Kaykaycı bu kız. Hindistan'ın bir köyünde ve ulaşamadığı bir hayali var, kaykay sürmek. Bir şekilde karşısına çıkıyor ve peşi sıra gidiyor. Hayatta birçok şeyde böyle bir hayali kurarsınız, onun peşine düşersiniz. Bu çocuk da onlardan biri. Kendi ondan bir şey bulduğum için de peşine düştüm ve ilk sayıda konuğumuz oldu. İkincisinde bir başka çocuk, üçüncüsünde bir başka çocuk şeklinde ilerleyecek.
Şimdi dediğin gibi tanıtacağın arkadaşın çok fazla. Peki bunları seçerken nelere dikkat ediyorsun? Bize tanıtacağın arkadaşlarında aradığın kriterler neler?
Ya elbette bir karpuzun bir teması oluyor. Onunla başlıyorum işe. İşte ilkinde senin inanılmaz sevgin ve de gücün varla yola çıkmıştım. Prerna'yı görünce çok tanıdık geldi. Çocuğun içerisindeki o sevgi ve güç onu seçmemi gerektirdi. İkincisinde yine aynı şekilde tema üzerinden, yani biraz tema üzerinden ilerleyip sonra ben hikayesini tanıdık buldukça evet bu çocuk diye ilerliyorum açıkçası, biraz öyle oluyor.
Peki Karpuz dergisi kaç ayda bir çıkacak?
Karpuz dergisi 2 ayda bir çıkacak.
2 ayda bir çıkacak diye de bunu da tescillemiş olalım. Zaten dergide de yazıyor ama burada da tekrardan belirtmiş olalım. Karpuz dergimiz 2 ayda bir çıkacak bir dergi olacak. Şimdi editörümüz Zehra. Zehra, bir sonraki sayıda bizi neler bekliyor? Biraz spoiler verir misin?
Vallahi beni çok heyecanlandıran bir kısmı var. Benzer köşelerde, yani yine aynı köşeler altında arkadaşlarımız yazacak, çizecekler.
Bir de bizim köşe diye bir köşemiz var. Açıkçası bu yayın kurulunun kendi arasında yaptığı muhabbetleri sizle paylaşmak istedik. Çok eğlenceli bulduğumuz şeyleri sizinle de paylaşarak bu gülmeye, bu halkaya size dahil etmek istedik. O yüzden bakalım daha başka neler olacak. Şimdi sadece bunun spoilerını vermiş olayım.
Evet, buradan da bir spoiler almış olduk. Bu spoilerları efendim size devamlı bir şekilde iletmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. <laughs> Şimdi efendim öyle birine geçiyoruz ki o bir çizer. O bir illüstrasyon keşişi. O bir renklere fısıldayan adam. Evet, Burak'tayız. Burak merhaba.
Merhaba, eyvallah.
Bir alkış alalım, evet.
Utandırdınız beni, teşekkür ederim. Merhaba, ben Burak. Ben de kendimi tanıtayım. İstanbul Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim. Halk bilimiyle ilgileniyorum. Onunla ilgili çeşitli yazılarım çeşitli dergilerde yayınlanıyor. Aynı zamanda illüstrasyonla uğraşıyorum. Karpuzun da kapaklarını çiziyorum.
Arkadaki
<laughs> Evet, arkadaki çizimler ve aynı zamanda bir gezi yazımız var tabii, o köşemiz var.
Evet.
O köşede de Selim ve Metin'i çeşitli şehirlerde gezdiriyorum çizimlerimle. Fotoğraflar üzerine çizim uyguluyorum.
Derginin içerisinde senin çizimlerin, bilmiyorum belki Erkam için söyledim bunu, Erkam biraz aa dedi ama senin çizimlerin çok belli. Fark ediliyorsun çizimlerinle. Ben şunu çok merak ediyorum. İllüstrasyonlar olsun, çizimler olsun, bütün bunları yaparken bir anda ilham geliyor, hadi atlıyorum, hurra yapıyorum şeklinde mi? Yoksa mesela bir kısmı geliyor sonra duruyor musun? Yoksa mesela ya yapayım diyorsun, birkaç ay beklediğin falan oluyor mu? Birkaç ay olmaz çünkü dergiden oluyor, birkaç hafta beklediğin falan oluyor mu? Yani bu ilham kısmı nasıl bu iş?
Aslında yine Zehra'nın da belirttiği gibi bir temamız olduğu için bir proje var aslında ortada. Biz bu projeyi geliştirmeye ve üzerine bir şeyler koymaya çalışıyoruz. O açıdan çok ilhama ihtiyacım olmuyor. Daha çok verilen konu üzerinden gidiyorum. Şurada şu eklemeyi mi yapsak, şöyle giyse ne güzel olur gibi aramızda paslaşarak güzel ilhamlar oturtabiliyoruz çizimlerin üzerine. Yani bundan işte birkaç ay önce ilk toplantımızı hatırlıyorum. Orada hep beraber bir araya gelip Selim ve Metin'in nasıl olacağını konuşuyorduk.
İsmini bile beraber koymuştuk.
Evet, ismini bile beraber koyduk. Yani bunlar çok güzel ilerleyişlerdi, zamanlardı. Ve orada hep böyle çevremizden ilham alarak, işte ortaokullardan ilham alarak güzel bir şey ortaya koymaya çalışmıştık.
Şimdi şöyle kameraya da göstermiş olayım. Bu şehir gezileri yapıyor bu kardeşler.
Hı hı.
Karpuz kardeşler.
Aynen.
Burak, şehirleri sen mi seçiyorsun? Seçerken fotoğraflar var, illüstrasyonlar yapıyorsun. O fotoğrafları belirlerken nelere dikkat ediyorsun? Biraz onu sormuş olalım.
Şehirleri yazarımız geziyor. Bana ulaştırıyor fotoğrafları ve bu fotoğraflar üzerine nasıl çalışabileceğimi planlıyorum. Sonra bunu genel yayın yönetmenimiz Erkam'la paylaşıyorum. Onun üzerinden ilerliyoruz.
Peki bir soru daha. Bu ekip birbirini nereden buldu? Nasıl bir araya geldiniz? Yani inceliyorum dergiyi. Her parçasında hakikaten hayran olduğum detaylar çok fazla. Derginin kendisi hayran olması. Nasıl bir araya geldiniz abi? Bu kadar güzel bir dergiyi çıkarırken, çıkarmak için nasıl bir araya geldiniz?
Aynı soruyu 4 defa sormuş olmak. <laughs>
Biz nasıl bir araya geldik? Bizi bir araya getiren şey aslında Hark Dergisi oldu tabii. Orada masaldan dünyaya diyoruz. Yetişkinler için masallar yazıyoruz. Hark Dergisi'nde bir araya geldik ve Hark Dergisi'nde bildiğiniz gibi çok büyük bir çizer kadrosu var. Büyük bir ekip ve bu ekip aslında bir ekol de oluşturdu. Bu dergide de o ekolün yansıması var diyebiliriz. Çünkü burada hiç stok görüntü yok. Tamamı çizerler tarafından çizildi. Burada grafik olarak birleştirildi, bir araya getirildi. Bunun da farkı Karpuz dergimizde belli oluyor.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bize katıldığınız için. Bugün Karpuz'un lansman günü arkadaşlar. Bu lansman gününde birlikteyiz. Karpuzumuz çıktı. Bol çekirdekli yeni mahsulü hemen edinip hızlıca incelemeyi lütfen unutmayın. Ben Mert Aslan. Yazı Tahtası programıyla sizlerle daha fazla bir araya gelmek için çalışmalara devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şu sağdan da beğenirseniz iyi olur.